Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kamikaze'nin 8 tane yani Kamikaze'nin videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bunda arkadaşlar bir durayım. Bunda 8 tane kutuyu en hızlı sürede kıran kazanıyor bunda arkadaşlar. Nita 5 saniye, 5 saniye, 5 saniyede yaptı.
Let's do this.
Brock yani çok iyi yapıyor Brock. Daha biraz yani Brock biraz daha geç yaptı. Şöyle uzun sürebilir arkadaşlar. Şu an birinci Nita.
Fly like an eagle.
Arkadaşlar Bo da böyle çok iyi şey yapabildi arkadaşlar. Ama bence yükleri almayıp direkt öyle yapsa arkadaşlar daha iyi olurdu ama Bo'dan beklediğini Bo yaptı. Bu pek yani hızlı yapamıyor. Olabilir ama güçsüz hızlı yapamaz yani böyle güçlü daha hızlı yapar. Arkadaşlar Poco hepsini vurduğu için yani vuruşu yani süresi Poco'nun süre doluşu daha hızlı olsa geçerdi yani. Çünkü hepsini vurduğu için.
This is too easy.
Bakalım. Colt'ta biraz yavaş olabilir. Ama ikili ikili alırsa biraz daha iyi. Hadi o Colt bayağı fazla oldu. Rosa arkadaşlar çok hızlı. O arkadaşlar Rosa çok kısa sürede yaptı. Birinci oldu. Jessie yani biraz daha hızlı yapar diyorum da ama çok da değil yani.
Şimdi Rico'da. Yani arkadaşlar benim beklentim yani süper, yani Frank biraz daha iyi yapabilir yani. Şu an Frank bence iyi olur da ama bakalım kim da birinci olacak. O Rico geç oldu çünkü tek vurabildiği için sadece. Daryl uzun sürebilir. Yo yani kısa sürebilir de ama yani çoğu uzun sürer aynen. Biraz da menzili büyük olsa. Dynamike bak öyle atıp hepsini vuruyor arkadaşlar. Gördünüz mü? 2 saniye 200 saniyesi. Biraz yani Piper'ın hakkını biraz yemiş olabilir çünkü yakından yavaş vurduğu için bir de oraya gitmesi şey oluyor, uzun oluyor. Yani biraz şey olabilir. Arkadaşlar bir de Kamikaze'nin kanalına abone olun. O kanal, onun çok iyi videoları var. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Mortis de çok iyi. O Mortis üçüncülüğü Nita'nın elinden aldı. Pam. Pam yani bütün karakterler iyi de yani Pam, yani Pam'in menzili biraz daha iyi olsa yani böyle çarpıp geçmeli olsa Pam çok iyi olurdu yani. Arkadaşlar bir durduruyorum. Arkadaşlar ben yeni karakter geldiği gün Nus Braw'da hileli göster, yani hileli Brawl Stars'ta hemen o karakteri size oynayışını göstereceğim. Çıktığı gün alamayanlar için, tamam. Çıktığı gün hemen göstereceğim o karakteri. Şimdi devam edelim. Gene biraz yani vuruşu iyi yani. Ama biraz yavaş yani yavaş. Yine yavaş.
Ama Kamikaze iki tane de vuruyor ki hepsini tekte vuruyor. O da yani öyle vursa daha iyi olurdu yani. Ya öyle vuruyor. Üçünü alır bence. Üçünü aldı öyle. Onun da öyle ama yani Genie bayağı fazla. Spike, ben Spike'dan iyi, daha iyi bence Spike. Ama yani hepsine vuramadığı için Spike daha kötü. Yoksa daha iyi yapardı. Kar bakalım. Aa, bakın duvara sıkıştırdığı için yapabiliyor hepsini. Şöyle böyle. Heh, yapıyor.
Ready for another?
Barley de olur yani. Hepsine fırlatsa olur yani. Aa, üçüncülüğü Barley bu sefer Mortis'in elinden aldı. Frank bakalım ne kadar yapacak. Oo, Frank yani biraz daha yavaş hızlı yapsa olurdu. Oo, El Primo birinciliği aldı. Hepsini vurarak. Leon bakalım. Bence Leon biraz daha yavaş yapar. Yani geç. Aa, bakın Penny biraz daha iyi yapar dedim. Birinciliği aldı. Arkadaşlar yani en fazla, yani en az bir yani bir saniye 2 saniyede yap. Yani 2 saniyede, yani herkes ortalama 2 saniyede yapmış. 2. Yani biraz da yani erken yapabilecek karakter pek bulamadım ben. O arkadaş şimdi ultiyle yapıyor arkadaşlar. Şimdi ultiyle bir tane ulti ve diğerlerini tek şey yapıyor. Öyle yapıyor şimdi. Colt da bence Colt bayağı aldı yani.
Hop birinci oldu. Bu pek alamayabilir yani. Ama olsa da yani faydasını etti. Fayda oldu. Mesela arkadaşlar Kuzgun'da bayağı bir şey oluyor. Brock'un ultisi bayağı bir vurdu. Hepsine vurdu. Şu an ikinci Brock oldu. Barley'in ultisi, uf. Barley'in ultisi birinci yaptı Barley'i. Rico'nun ultisi, onun ultisi de yararlı olabilir. Ve şöyle böyle vursaydı, duvardan sektirip vursaydı öyle de olup da böyle daha iyi oldu. Daryl'ın bakalım Daryl.
The rocks speak to me.
Arkadaşlar Kar, yani Kar'ın ultisi bayağı bir yani çok çabuk. Kar ultisiyle birinciliği aldı Barley'den. Brock'un, Frank'in ultisi, Frank'e ultisi bayağı yardım et. Yani çok etmedi de etti yardım. O bakın Tara yani hepsinden vursaydı Tara birinci olurdu bence. Bakın bak Piper'ınki yani çok Piper yani şu ana kadar gördüğüm en geç belki Piper olabilir. Ama biraz hakkını yemiş gibi oluyor yani. Yani Piper yakından yüksek vursa alırdı. Mortis'in ultisi. Mortis ultisiyle beraber üçüncülüğü Frank'ten alıyor ve kendisi üçüncü oluyor. Spike'ın ultisi. Spike ve ultisiyle Spike da iyi yaptı. Dynamike'ın ultisi onu birinciliğe taşıdı ve 2 saniyede yaptı. El Primo'nun ultisiyle beraber El Primo da ikinci oldu. Crow'un ultisi.
Şimdi Poco'nun ultisi pek bir etki etmiyor zaten Poco'nun ultisi. Vay! Bakın arkadaşlar, ultisizde 3. Dynamike. Ulti'de 3. Barley, El Primo, Carl, Penny ve Dynamike. Arkadaşlar ulti'de 1. Dynamike, 2. Carl, 3. Barley, ultisizde 1. Penny, 2. El Primo, 3. Dynamike. Video görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.